Arkadaşlar meramız burası. Çok güzel bir av sahası var. Deniz suyu karışıyor arkadaşlar buraya. Burada mavi yengeç de var. Böyle ben size bir merayı gezdireyim. Güzel bir oltamız var. Yem olarak mısır kullanıyoruz arkadaşlar. Birazdan şamandıralı atacağız. Ne yaptın kardeş? Ne tarafta? Tamam. Olur. Evet arkadaşlar, yem takma taktiğimiz. Hazır mısın? Hadi bakalım. Böyle sazlık diplerine bırakıyoruz arkadaşlar. Ava devam. Evet arkadaşlar. Anlık bir vuruş aldık. Hangisine?
He, onlar mı? Lan bizi heyecanlandırdınız be. Allah sizi var ya. <laughs> Diğer arkadaşların ziliymiş arkadaşlar. Artık ayağımı çarptı, kolumu çarptı. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir görüntü. Güneşin doğuşu. Ama devam. Şimdilik bir şey yok. Of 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 of. Çok güzel bir balık atladı. Karşı sazlığın dibinde. Evet arkadaşlar. Bir vuruş aldı. O mu? Şöyle bir bak, az evvelki ses soydu. Belki odur ha.
Düşmedi. Normal sazan vursun yatırır.
Yokladı mı diyorsun? Evet arkadaşlar. Bir tane sazanımız geldi.
Yem şeyin arkasında mıydı ya? Dur ben onu bir getireyim hele.
Güzelliğe bakın arkadaşlar. Hava devam. Yaşatma havuzunda yaşatıyoruz şu an sepetinde. Bakacağız ilerleyen zamanlarda geri salacağız bu hayvanı. Şu an bir zarar gelmesin diye alıkoyduk. Hava devam. Alıp gidiyor ama hiç şey yapmadı bile.
Mısır mı taktın ona? Götürüyor işte lan.
Aldım be. Gelene bak, gelene arkadaşlar.
Aldım aldım.
Baba bir hareket çekiyor bak. Güzel bir mavi yengeçti.
Aha. Gene yengeç herhalde Mustafa.
Muhtemelen.
Kaldır kaldır.
Oha, tosba. Biz bunu nasıl çıkaracağız şimdi kardeş?
Karga burnuyla.
Var mı karga bunu?
Arabanın arkasında var. Çayır çantasının içinde. Kaba da yakalamadım deme.
Evet arkadaşlar. Tosbağı da yakalamadık demiyoruz. Hemen girdi içine. <laughs> Şimdi bu adamı geri göndereceğiz arkadaşlar. İyi bir operasyonla tosbiğimizi kurtardık. Şimdi geri salıyoruz. Tabii ki oraya değil, arka suya. Hadi bakalım. Hadi bize rastgele. Alamadım. Aldım arkadaşlar. Evet. Hoppa. <laughs> Çok güzel bir kızıl kuyruk. Bir yengeç bir tosbadan sonra güzel bir boy. Yuhuu.
Evet. Ama devam arkadaşlar. Evet. Ah. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Bugünkü avımızı sonlandırdık. Tuttuğumuz balıkları geri saldık arkadaşlar. Ben kamerayı açtım sandım ama <laughs> fotoğrafını açmışım. Size salarken görüntülerini gösteremedim ama boş sepetimi gösterebilirim. Yani sepetimiz boş. Bir şekilde alıkoymadık arkadaşlar. Malzemelerimiz de burada. Yani balıklarımızı saldık. Zaten iki parçalardı. Ufak boylardı. Bir müddet alıkoyduk. Alıkoyma sebeplerimizden biri bu suya çok ağ atıyorlar arkadaşlar. Yani balıkların şu kadarcık alan, yaşama alanında burada bile rahat yok. Ağ atmalar, serpme atmalar, hayaletler falanlar filanlar. Yani bizimkisi olta balığı. Bak arkadaşlar, biz burada 2-3 tane kamışıyla gelmişiz. Avımızı yaptık. Sonlandırdık. Bir tane tosba aldık. 3 tane de mavi yüzgeçli yengecimizi aldık. Hepsini geri suya iade ettik arkadaşlar. Bir dahaki avda görüşmek üzere arkadaşlar. Yine suda olan herkese rastgele. Balıkta kalın, balıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.